Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, bir Kenzül İrfan sohbetimizde, dersimizde daha birlikteyiz. Bab-ı ma ca'e fi sıfatil mu'minin başlığını inşallah <clears throat> bu dersimizde birlikte anlamaya, değerlendirmeye çalışacağız. Müminlerin özelliklerine dair Efendimiz Aleyhisselam'dan bize gelen Esad-ı Erbili Hazretlerinin seçmiş olduğu hadis-i şerifleri hep birlikte anlamaya çalışacağız inşallah. dört yüz doksan iki numaralı hadis-i şerifimiz El mu'minu ye'lifu ve la hayra fî men la ye'lifu ve la yu'lefu. Bu hadis-i şerifin birkaç değişik versiyonu var. Farklı e, şekillerde bize ulaşmış hali var. Onlardan bir tanesi bu. Mümin ye'lifu, ülfet eden kimsedir. Yani daha doğrusu ülfet e, edilen kimsedir. Ve la hayra fî men la ye'lifu ve la yu'lefu. Böyle ülfet edemeyen, ülf, kendisiyle ülfet edilemeyen kimsede hayır yoktur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Mümin olanlar ehli iman ile ülfet ederler. Müminler ile rabıtayı ülfetten, dostluk bağından munkati olanlar da, kopmuş bulunanlar da hayır yoktur şeklinde Esad-ı Erbili Hazretleri tercüme etmişler. dört yüz doksan üç numaralı hadis-i şerifimiz El mu'minu yesirul me'uneti. Yine müpteda haber cümlemiz. Müptedamız şu kısım. Başlangıç e, kelimemiz, cümlemiz diyelim. E, ögemiz. Mümin yesirul me'uneti, kendisiyle efendim e, geçim kolay olan, yük e, olmayan diyelim e, kimsedir. Müminin nas üzerin, insanlar üzerinde külfet ve meşakkati, yük ve ağırlığı az olur. Yani onunla iletişime geçmek kolaydır. Beklentisi veya başkalarından, başkalarından, başkalarının kendisinden beklentisi varsa onları mümkün olduğu kadar yerine getirmeye çalışan kimsedir. dört yüz doksan dört numaralı hadis-i şerifimiz El mu'minu ellezî yuhalitun nâse ve yasbiru ala ezâhum. Evet, buraya kadar cümlemizin giriş kısmı, yine müpteda kısmımız. Şu ellezi e, sıfat cümlesi oluşturan bir edatımız. Bu ismi mevsul dediğimiz bu edat e, bu kısmı el mu'minu kelimesinin sıfatı yapacak. E, nasıl bir mümin? Ellezi yuhalitun nase, insanlarla karışan, onların arasında olan.
Ve devam ediyor sıfatı ve yasbiru ala ezahum, ve onların ezalarına sabreden mümin efdalu, daha faziletlidir, daha üstündür. Kimden? Minel mümini, bir müminden ki yine şuradan sonuna kadar sıfat olacak. Ellezî lâ yuhâlitun nâse, insanların arasına karışmayan ve lâ yasbiru alâ ezâhum, ve onların sıkıntılarına sabretmeyen müminden daha faziletlidir, daha üstündür buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Vaaz ve nasihat için nas, insanlar ile ihtilat edip onların arasına karışıp eza ve cefalarına sabır ve tahammül eden alim ve abid, ihtiyar-ı inziva hasebiyle, yani yalnızlığı seçerek kimseye faydası dokunmayan sulahadan, salihlerden eftaldir şeklinde Esad-ı Erbili Hazretleri e, hadis-i şerifimizi te- tercüme etmişler. Burada naklettiğimiz hadis-i şerifler Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnedinde, Acluni'nin Keşfül Hafası ve İmam Deylemi'nin müsnedinde yer alan hadis-i şerifler imiş. dört yüz doksan beş numaralı hadis-i şerifimiz El mu'minu ekremu alallahi min ba'dil melaiketi. Mümin, burası müpteda. Aslında şu kısım haber. Mümin daha keremlidir, daha faziletlidir, daha fazla ikrama muhatap olandır. Alallahi, Allahu Teala'nın katında mümin daha keremdir, değerlidir. Min ba'dil melaiketi, meleklerin bir kısmından Allah katında daha değerlidir. Mümini kamil olanlar indallah, Allah katında bazı melaikeden efdaldir şeklinde hadis-i şerifimiz tercüme edilmiş. dört yüz doksan altı numaralı hadis-i şerifimiz el mu'minu heyyinun leyyinun. Evet, müptedamız, haberimiz ve bu da efendim bunun sıfatı. Ne demek istiyor Efendimiz Aleyhisselam? Mümin heyyin, vakur bir kimsedir. Onurlu, izzetli bir kimsedir. Fakat bunun yanında leyyinun, yumuşaktır, işlerini kolaylıkla sevk ve idare eden kimsedir. Mümini kamil, vakur yani vakarlı ve umuru, işleri sehl ve kolay olur. Müminin işleri kolaydır. dört yüz doksan yedi numaralı hadis-i şerifimiz, meşhur bir hadis-i şerifimiz. La yu'minu ahadukum, sizden birisi iman etmiş olmaz. Ne zamana kadar? Hatta şunu yapıncaya kadar. Yuhibbe, sevinceye, isteyinceye kadar. Li ahihi, kardeşi için. Ma yuhibbu li nefsihi, kendi nefsi için sevdiği, istediği bir şeyi kardeşi için isteyinceye kadar sizden biriniz iman etmiş olmaz. Bir kimse kendi nefsi için arzu ettiği ecir ve mesubat, yani sevap, sevabı din kardeşi için dahi arzu etmedikçe mümini kamil, olgun Müslüman olamaz şeklinde Esad Erbili Hazretleri bu hadis-i şerifi tercüme etmişler.
dört yüz doksan sekiz numaralı hadis-i şerifimiz El mu'minu hulvun yuhibbul halavete. Mümin hulvun tatlıdır. Çünkü onda imanın emaresi, işi var, e, izleri vardır. Tatlı gelir insanlara. Yuhibbul halavete. Dolayısıyla tatlıyı da sever, tatlıya meyyaldir. Mümin iman sebebiyle tatlıdır. Binaenaleyh tatlıya meyyaldir, tatlıyı sever. Ha, burada hem yenecek içecekler arasındaki tatlı e, kastedilir, hem de ameller, fiiller içerisinde tatlı olan, insana hoş gelen işleri mümin sever manası e, kastedilmiş. dört yüz doksan dokuz numaralı hadis-i şerifimiz El mu'minu leyyinun tehaluhu minel leyyini ahmaka. Evet. El mu'minu leyyinun. Mümin yumuşak huyludur. Tehaluhu minel leyyini. Onunla efendim karşılaşıp onunla tesadüf ettiğinde yumuşaklığına ahmaka, onu ahmak zannedersin. Müminin mülayemeti, yumuşaklığı o kadar ziyade olur ki kendisini görünce ahmak zannedersin. Yani o işleri sevk ve idare edemediğinden dolayı değil, e, yumuşaklığı, insanlara olan merhameti, işlerini kolaylıkla sevk ve idare etme gayesinden dolayı e, işlerini sevk ve idare edemeyen kimse gibi e, görülür. Bu sayfamızdaki hadis-i şeriflerimiz İbn-i Mace'nin Süneni, İmam Tirmizi'nin Süneni, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin Müsnedi, İmam Deylemi'nin Müsnedi, İmam Müslim Hazretlerinin, İmam Buhari Hazretlerinin Sahihi, İmam Nesai Hazretlerinin e, Süneni, İmam Darimi Hazretlerinin Süneni, İmam De, e, Acluni'nin Keşfül Hafası'nda yer alan hadis-i şeriflerden seçilmiş. beş yüz numaralı hadis-i şerifimiz Men ragibe an sünneti feleyse minni. Bu aslında e, başlangıcı olan bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselam en nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni buyuruyorlar. Bu kısmını Esed Erbil Hazretleri almışlar. Men ragibe an. Ragibe an ile kullanıldığı zaman bir şeyden yüz çevirmek manasına geliyor. Ragibe fi olsaydı bir şeye rağbet etmek manasına geliyordu. Ragibe an sünneti, benim sünnetimden kim yüz çevirirse fe leyse minni, o kimse benden değildir. Sünnetimden yüz çeviren benden değildir. Sünnet-i seniyyeme tebeiyet etmeyen, uymayan benden değildir şeklinde tercüme etmiş Esad-ı Erbili Hazretleri. beş yüz bir numaralı hadis-i şerifimiz şu şekilde. Min husne islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi.
Burada tabi e, müpteda ve haberimizin yer değiştirmesi söz konusu. Şu kısım aslında haberdir. Cümlenin kendisiyle tamamlandığı kısımdır. Min husni islamil mer'i. Kişinin İslam'ının güzelliklerindendir. Böyle tamamlıyoruz cümleyi. Nedir o? Terkuhu, onu terk etmesi, onun terk etmesi ma la ya'nihi. Kendini ilgilendirmeyen şeyler. Bu Türkçemize geçmiş zaten ma la yani şeklinde. Kişinin kendini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi onun İslam'ının güzelliklerindendir buyurmuş Efendimiz Aleyhisselam. Lüzumsuz kavil, söz ve fiili terk eylemek insanın hüsnü İslamiyetine, yani Müslümanlığının güzelliğine delildir şeklinde Esad Erbili Hazretleri tercüme etmişler. Bu hadis-i şeriflerimiz değerli kardeşlerim, şu iki tanesini paylaşacağız inşallah. İmam Buhari ve Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, İmam Nesai Hazretlerinin, Darimi Hazretlerinin sünenlerinde, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnedinde, İmam Tirmizi Hazretlerinin, İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde, İmam Malik Hazretlerinin muvattasında yer alan hadis-i şerifler imiş. Evet, Cenab-ı Hak burada dile getirdiğimiz, e, dile getirmeye çalıştığımız hadis-i şeriflerin, e, hadis-i şeriflerden, içerdiği hakikatlerden hissedar olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Esad Erbili Hazretlerine de Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Bu güzelliklerle bizleri buluşturduğu için. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.